Ne?
Evet arkadaşlar, bahçede güveç yapıyor. Dövüş kavga yapıyoruz. Aşağıya önce et mi gelecek, sebzeler mi gelecek? Yoksa et sebze mi gelecek, et mi gelecek, sebze mi gelecek, et mi gelecek?
Ben mi dedim?
Yoksa altına komple et gelecek, üstüne sebze mi gelecek? Anlayamadık güveci, bilemedik, dövüş kavga diyek. Sen ne diyorsun Aydıncığım?
Ne?
Önce ne geliyor altına?
Ya ben aman aman karışmayı bilirim yani, at gitsin hepsi bir şey aynı anda ya, aman boş ver ya.
Nasıl olsa hepsi ateşte görecek diyeyim.
Ya illa oğlum şimdi Hazreti Google'ye mi sormak lazım yani?
Sorduk da Hazreti Google'ye, onu da gibi yapmıyorsun.
Oğlum bir de Hazreti çıkarttım.
Değişik çıkarttın.
Ondan sonra şimdi şey atıyoruz şu.
Evet, şeyimiz de var, hamurumuz. Gördüğünüz gibi tahinli ekmek yapacağız.
Ki tahinli aldı. Ben de dedim ki Aydın tahinle yapacak dedim.
Ya ne yaparsa yapsın ya. Bunu salam.
Ay, dün yaptı da tahinli ekmeği yiyemedik. İçine süt kattı, şey kattı. Kepek ekmeğe unu kattı, süt kattı içine.
Oğlum şuraya bir kalın bir bıçak getirsene kendine. Bu ne lan?
Yoğurt kattı.
Elin işe yakışmıyor.
Ee.
Kesmiyor lan bu beni. Nereden verdiniz bu bıçağı bana ya?
Lan oğlum kesmen değil. Bir de köylüyüm ben diyorum. Ben karışma, benden daha iyi bileceksin deyin.
Bu mu köylüymüş?
Mesela. Mesela yani.
He, anca lafla.
Al kes kes kes.
Bu Uganda'dan gelmiş lan. Şey nerede gördü bıçağı?
He, Kenya'dan geldi herhalde.
Uganda'dan mı geldi? Ne diyeceğim?
Ben
Bakalım sonu ne olacak? Hayırdır, aç kalacağız bugün. Bahçede bir keyif çatalım dedik.
bulamadın ki oğlum. Bir tuzu bulamadın ki ya. Ne kadar abi.
Daha oğlum orada tuz yok.
Vay ne büyüdü kurdum.
Tamam mı şimdi? Aydın?
At içine.
Başka bir şey lazım mı? Domatesçi gelecek mi üstüne?